Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, yeni tip koronavirüsle mücadele noktasında varılan ikinci aşama tedbirli sosyal hayat dönemine ilişkin vatandaşlara uyarılarda bulundu. Sürecin salgın bitti süreci olmadığını, tedbiri elden bırakmadan sosyal hayata devam etmenin gerekliliğini belirten Başkan Yücel, ilçemiz ve Antalya genelinde sokağa çıkma yasağının sona erdiğini söyledi. Başkan Yücel, Covid-19'la mücadelede ikinci döneme geçişle ilçemizde sokağa çıkma yasağı uygulanmayacak olması gibi esneklikler getirse de tüm vatandaşlarımız tedbirlerini almaya, maske ve eldiven kullanmaya titizlikle devam etmeli. Unutulmamalıdır ki bu süreç salgın bitti süreci değildir. Asla rehavete kapılmamalı, tedbirli hayatımıza devam etmeliyiz dedi. Kalabalık ortamlardan, toplu buluşma ve etkinliklerden mümkün olduğu kadar uzak durmamız süreci sağlıklı yürütebilmemiz adına son derece önem arz etmekte diyen Başkan Yücel, İçişleri Bakanlığımızın da yayınladığı son genelgede bu maddeler açıkça ifade edilmiştir. Özellikle 65 yaş ve üzeriyle kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlarımız ve 0-20 yaş arası gençlerimiz belirlenen saatler ve güzergahların dışına çıkmamaları olası salgın dalgalarının oluşmaması adına büyük bir gerekliliktir ifadelerini kullandı.